Durumda. İyi verilerle e, şu anda verileri takip ediyoruz. Çok güçlü bir ekibimiz var. İl başkanlığımızda, il başkanımızın liderliğinde. Tabii ki aynı zamanda çok ciddi bir veri akışı sistemimiz var. Sandık başlarında, okullarda, ilçe başkanlığı, ilçe başkanlığımızda, bir de tabii ki İstanbul Gönüllüleri vasıtasıyla. Dolayısıyla şu an görmüş olduğumuz fotoğraf bizi ziyadesiyle memnun etmekte. Ancak hiçbir seçim e, bitmeden sonuçlanmaz. Dolayısıyla şu anda e, oy tasnif işlemleri devam ediyor. Tabii ki öncelikli e, olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi oyları tasnif ediliyor. Dolayısıyla bu noktada e, biz ilk etapta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı oylarını e, görebiliyoruz ve onun üzerinden konuşabiliyoruz. Ancak bizim için çok önemli, en az Büyükşehir Belediye Başkanlığı verisi kadar önemli iki doküman daha var. Bunlardan bir tanesi ilçe belediye başkanlığı verisi, bir diğeri de e, ilçe meclis üyeliği verisi. Dolayısıyla bu her iki e, tutanak da bizim bu seçimde elde etmek istediğimiz verilerin bütüncül sonucunu e, oluşturmakta. Bu bağlamda şu an itibariyle biz bütün vatandaşlarımıza, öncelikle oy kullanan vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu kutsal görevi yerine getirdikleri için e, Cumhuriyetimizin, demokrasimizin en kıymetli simgesi, bir nevi düğünü olan böylesi bir e, günde oy kullanma sorumluluğunu yerine getirme e, konusundaki hassasiyette e, iyi bir veriye sahip olduğumuzu düşünüyorum. E, bunun yanı sıra tabii ki e, biz e, şu an itibariyle sandık başında görev yapan bütün hemşerilerimize, bütün görev alan arkadaşlarımıza da yine hassasiyet içerisinde sıkıntısız, e, ne kadar sürerse sürsün, umuyoruz ki en hızlı şekliyle olacaktır. E, gündemi e, hızlıca toparlayabilmek adına ilçe başkan, belediye başkanlık sonuçlarının sonuçlanması ve ilçe belediye meclis üyeliklerinin sonuçlanması bizim için çok çok mühim. Bunları takip ediyoruz. Oradan da iyi sonuçlar, iyi veriler akmakta. Ama bütün bu sorunlar, sorular cevap bulduğunda biz o zaman daha net, daha rahat açıklama yapıyor olacağız.
E, ben sürece göre yine kıymetli il başkanım Sayın Özgür Çelik'le birlikte sizlerin huzuruna geleceğim ve e, açıklama e, yapabileceğiz. Ama dediğim gibi şu an itibariyle bizim de gözümüz kulağımız e, otuz üç binin üzerindeki sandığımızda bulunan sandık sorumluları, sandık görevlileri, başta e, partimiz adına görev yapan değerli yol arkadaşlarımız olmak üzere her birisinin hassasiyetle görevlerini olabildiğince seri bir biçimde toparlayabilmeleri. E, bu konuda da e, özenli, gayretli ve hızlı geri dönüşlerini elbette e, istiyoruz. E, şimdiden ifade edeyim ki sonuçlar her şeyden önce şehrimize, e, ilçelerimize, bütün ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
Mahkeme İmamoğlu Mahkeme İmamoğlu demiş İmamoğlu.
Tekrar e, Ramazan ayı akşamında tutulan oruçların kabulüyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım.
Bak daha